Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Rauf ve Kerem'le ozmo yumurtası açacağız. Bekle Muhammed Rauf, açalım. Otur, otur. Hadi şimdi Muhammed Rauf ozmo yumurtasını açacak. Mavi ve çikolata renkte.
Açayım mı?
Evet, hadi aç bakalım. Sen de Kerem yanına geç. Yanına geç, sen de gözük.
Açayım. Bak ben yumurtayı açtım.
Dur, ver ben. Bakın arkadaşlar, Kerem, Muhammed Rauf <laughs> yumurtayı açıyor. Geç Kerem, Muhammed Rauf'un yanına geç sen de. Ha.
Açtım mı?
Açtı. Göster Muhammed Rauf, göster. Nasılmış göster.
Çikolatası.
Bak çikolatalı, üstünde de gözlüklü bir tane adam var.
Ali.
Aa, gel gösterelim şimdi, gel. Bakın arkadaşlar, içinden bir tane paket çıktı. Dur Kerem, açacağız. <laughs> Beraber açacağız. Tabii dur bekle. Al Muhammed Rauf, aç göster. İçinden çıktı. Bakalım nasıl oyuncak çıkacak. Ver yapayım ben. Ver yapayım.
Oyuncak.
Oyuncak çıktı.
Oyuncak çıktı.
Bakalım nasıl oyuncak. Ver ben yapayım Muhammed Rauf oyuncağı, vereyim sana. Ver.
Aa, çok güzel.
Bakayım. Ver yapayım. Onu ver onu. Ha. Ver onu yapayım.
Yatay baksın. Ben yiyeceğim.
<laughs> Ama Muhammed Rauf o da yesin de. Beraber yiyin. Şimdi bak <laughs> çikolatasını yedi. Şimdi gelin biz oyuncağına bakalım. Nasıl bir oyuncakmış bu? Fotoğrafta gösteriyor. Hayır Kerem, o yiyecek değil. Onu koy. Bunlar oyuncak. Merhaba. Devam ediyoruz. Bakın oyuncağı yaptım. Arkadaşlar böyleymiş oyuncak. Kerem oyuncağı almaya canını özlemiş. Al. Alamazsın ki. Alamazsın ki. Alamazsın ki. Allah Allah. <laughs> Ama dur, tamam dur. Tamam. Üstüme çıkmana gerek yok. Muhammed Rauf bak oyuncağı yaptım.
Yaptın mı?
Bakın böyle bir şey oldu.
Yaptın mı?
Yaptım. Bu saat, bu yelkovanla küçük olan unuttum.
Yaptın mı?
İstediğin saate ayarlıyorsun bunu. Güzel bir oyuncak böyle. Yine resim var üstünde. Bir tane adam var. Şapkalı. Bu yan tarafta da saatler gözüküyor. Bakın böyle bir şey. Güzel mi? Güzel mi Kerem bu? Oh, oh, ah, hadi ah. Kerem de beğendi. Hadi bay bay yapın. Bay bay yapın. Bay bay. Bay bay de Kerem. Bay bay de yapıyoruz bu sefer.